Travis Scott'a V I P bilet aldım. Yani nasıl bir şey beni bekliyor çok merak ediyorum gerçekten. Olsun da yüzüm okun mu? Hah, güzel. Şimdi bugün ne giyeceğim bilmiyorum. Sakarya'dan bir tane Travis Scott tişörtü almıştım. Onun böyle kollarını kestim, atlet şeklinde yaptım. Muhtemelen onu giyeceğim. Şimdi bir aşırı heyecanlıyım. Böyle nasıl hissediyorum bilemem, size anlatamam. Duş alacağım. Duş aldıktan sonra bir artık yüz bakımı falan yaparız. Çirkin bir şekilde konsere gitmek istemiyorum. Sonra devam vloga. Şimdi birazcık olmayan sakallarımı keseceğim. Ben köse miyim bilmiyorum. Hiç bu yanlarda sakal falan çıktığına şahit olmadım. yirmi beş yaşındayım. İyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum ama bazen harbi küçük sanıyorlar beni. Da birkaç ay öncesinde Avustralya'da kimlik sordu bir tane kız. Mutlu mu olsam bilemiyorum. Şimdi sakallarımı keserken bir ilham geldi. Lütfen yaşamak istediğiniz hayatı yaşayın. O bu şu bu ne der diye umursamayın. Çünkü gerçekten sizin hayatınız kimsenin umurunda değil. İstediklerinizi yapın. Anlaştık mı? <laughs> Şöyle bir Kinder çikolata aldım. Bunu yiyorum şu an. Bunu niye size söyledim bilmiyorum. Ben de bu kadar çalışıyorum falan dedim. Birazcık eğlenelim. Harbi hakiki güzel bir eğlence olacak. Travis Scott tişörtüm var. Bunu Sakarya'dan almıştım. İki sene önce falan almıştım. Hiç de alırken düşünmedim bir gün bunu Travis Scott konserinde giyeceğimi. Hayat sürprizlerle dolu. Şöyle bir şey var. Bu adamın konserleri çok çılgınca olduğu için aşırı bir kalabalık oluyor. Ve insanlar deli gibi dans ediyor. Ve burada Avustralya'da uyuşturucu tüketimi de çok fazla olduğu için umarım yolum enteresan tiplerle kesişmez. Ben tadını çıkarmak istiyorum kardeşim. Bakalım. Görüşürüz. <laughs> Ölmeden önce son vlog.
Tişört mişört çıkartmışlar, o pisti açmışlar. Kendi kendilerine bir şeyler yapıyorlar böyle.
Bak diyorum işte sana kanka. altı kere çalmış Sydney'de kanka üst üste.
Kanka ben şu an memnun oldum ya oraya almadığıma bileti.
Niye? Kanka beni korkutma amına.
Kanka.
Dur şunu yapayım. Çekiyor. Bir de ben dört K yüklemedim kanka.
Ama ne çektiğimi göremiyorum çok.
Göremiyor musun?
Oğlum çok stabil çekiyor lan.
Kanka gimbal'ı var kendisinde özel.
Aşırı iyi. Dans etsene. Ha, bu, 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 bunu, buna uygun dans et.
Şey
Yavaş, daha yavaş. Ayaklar çok iyi de çekemiyorum ki amına koyayım ya. Şimdi devam. Çok iyi. Çok güzel. Harika. Devam. Çok güzeldi.
Kanka harbi güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Doğu yakası iyi.
Ya dedim hiç Zencilerim için.
Çok pahalı ki orası.
Kardeşler için.
Orada bir de çok yabancı.
Drumstick için. Değil şöhret Uber için.
İçin, için.
<laughs>
Lerim için. Derim için. Lerim için.
Kardeş abi birader ve zenciler için. Rakip olarak bul yine bir şey. Sen de biliyorsun bizi, kaslar o biçim liga bende trap müzik hastalık işi.
Kişi, hastalık işi.
Hastalık işi. Hastalık işi. Heves iki değil bu bir hastalık işi.
Aç sesi, aç sesi.
Anam babam için ve de hatunum için.
Turn up the volume.
Hatunum için.
Lerim için, semtimiz için. Hadi dans edin. Hadi Afrika dans.
Yağmur. Türkiye'ye ne zaman gittin? En son?
Türkiye'ye yazın gittim.
Bu yaz.
Yazın oradaydım ben.
How are you, mate?
Memleket neresiydi?
Hey, mate.
Ah, good day, mate.
Memleket neresiydi?
Ah, having a beer going the back, mate.
Hey, bloody
Şöyle.
Oğlum cüzdanınıza, telefonlarınıza sahip çıkın.
Arkadaşlar, bu adamın konserleri deli oluyor. Bana bir şey olursa <laughs> kendinize iyi bakın.
Before the show starts. Before the show starts.
Falan filan hep çöp oldu şarkılar. Kimse bilmiyor ki amına koyayım.
Süperdi. Bayıldım. Birazdan story'e boğacağım sizi. Arkadaşlar herkese merhabalar. Dün konser muhteşem geçti gerçekten. Sesimden de anlayacağınız üzere iptal oldu ciğerlerim, ses tellerim bağırmaktan. Hiç konsere gitmemiştim böyle büyük çaplı bir insanın. Ve Travis Scott'ın konserleri zaten efsane oluyor. Bir de V I P bilet aldım yani dedim bir kere gidiyorum bari paraya kıyayım. sekiz yüz dolar para ödedim dedim. Zaten para kazanılır, para gelir gider. O yüzden çok fazla parayı miktarını önemsemeden bileti aldık. Ve değdi abi gerçekten. Önce bir tane V I P odası vardı. Orada bize hediye verdiler. Tişört falan verdiler. Onun dışında ücretsiz içecek falan alabiliyordun. D J vardı. Oradan sonra da sahneye geçtik zaten. Yani stadyuma, sahaya. Muhteşemdi gerçekten. Ve olağanüstüydü abi. Yani orada herkesin olmasını isterdim gerçekten. İşte V I P bilet alanlar için orada bir oda vardı özel. Orada içecek alabiliyorsun ücretsiz. Çanta verdiler. Çantada tişört vardı. Tişört gerçekten aşırı iyi bir tişört aldım arkadaşlar. Şöyle Ütopya yazıyor. Altında da gözüküyor mu bilmiyorum. Tur yirmi dört yazıyor. on numara. Yani bir de bol böyle tam benlik. Bayıldım abi. Gerçekten bayıldım. Enteresan. Sahneye birkaç kişi aldı. Sahneye birkaç kişi aldı. Yani bir umudum vardı açıkçası biliyor musunuz? Lan dedim ben de çıkarım. Niye çıkmayayım? Ya ben arkadaşlar imkansıza inanmam yani. Olacak olan olur. Dün olmadı. Belki bir gün. Yani nasip. Can sıkmaya hiç gerek yok. Nerede uyudum biliyor musunuz mu? <laughs> Nerede uyuduğuma güleceksiniz. Şimdi ben arkadaşların evine gittim arabamla. Arabayı oraya park ettim. Oradan beraber biz Uber çağırdık. Konser alanına geçtik. Şimdi gece de içtiğimiz için Uber'le eve döndük. Ama ben o kafayla eve gidemezdim. Çünkü çevirme olursa eğer çok sıkıntı. Ehliyeti kaptırabilirsiniz. Ki Avustralya'da ehliyetsiz kalmak istemezsiniz. Çünkü araba gerçekten çok büyük bir ihtiyaç burada. Kocaman ülke, her yere arabayla gitmek zorunda kalabilirsiniz. Onun dışında şimdi arkadaşların evinin altında bir garaj var arkadaşlar. Orada bir tane çekyat var. iki üç hafta önce biz yine bir klaba gittik. Geri döndük. Dedim ben eve böyle gitmeyeyim. Orada bir uyumuşum arkadaşlar. Yani bu kadar rahat koltuk olamaz. Bu kadar rahat bir çekyat olamaz. Dün de orada uyudum. Yani garajda uyuyorum. Arkadaşlar artık diyor senin garaj hazır diyor. Gel orada uyu falan diyor. <laughs> Arkadaşım bana ısrar etmişti odada gel beraber uyuruz. Yani yerde uyursun falan. Ben dedim yok rahatsız edemem. O yüzden garajda uyuduk. Sabah da yedi gibi bir uyanıyorum abi. Bir çıkıyorum günlük güneşlik. Zaten şu an Avustralya'da yaz. Türkiye'de kışken burada yaz.
Arabama atlayıp geldim, duşumu aldım. Şu an gün bana kaldı. Saat kaç? Saat daha sekiz kırk. Bakın ben üç gibi uyumuşum. yedi gibi uyandım. Ciddiyim, bu videoda söylemek için demiyorum, yorgun hissetmiyorum. Yani suratım yorgun olabilir, sesim yorgun olabilir ama içim kıpır kıpır arkadaşlar. Gerçekten artık böyle hayattan zevk almaya başladığımı hissediyorum ya. Günler geçtikçe insanlara gülümsüyorum. Kimse hakkında kötü bir şey düşünmüyorum. Kendime dikkat etmeye başladım ve bu bana gerçekten çok büyük bir huzur veriyor. Artık insanlar benim hakkımda ne düşünür? Kim benim hakkımda küçümseyici bir şey söyler? Bunların hiçbirini umursamıyorum. Çünkü gerçekten insan kendini bilince herkese kendini kanıtlama ihtiyacı da duymamaya başlıyor ve bu da seni mutlu ediyor açıkçası. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben de bir YouTuber oldum artık, görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gün geçirin, olur mu?